Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kıtır kıtır domatesli yağlı biber turşusu tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. bir kilo Bursa domatesim var. İyicene yıkadım. Kabuklarıyla birlikte rondonun içerisine doğruyorum. İyicene çekiyorum. Kabuklarını soymuyorum ben. Çünkü rondoda çekerken zaten tamamen yok oluyorlar. Ama siz isterseniz tabii ki soyabilirsiniz. Tüm domateslerimi çektim. Tencerenin içerisine aldım ve ocağa aldım. Önce harlı ateşte tutuyorum. Daha sonra kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yaklaşık on beş dakika kadar domatesimi ara ara karıştırarak pişireceğim. Domatesim pişerken bu sırada ben biberlerimi hazırlamak istiyorum. Yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz gram kadar kıl biberim var. Yıkadım. Baş kısımlarını alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi doğruyorum. Kıl biber kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer biberle de olur ama bu biberle çok daha güzel oluyor. İsterseniz acı kıl biber de kullanabilirsiniz. Tüm biberlerimi doğradım. Bir tencerenin içerisine bir miktar su alıyorum ve kavanoz ve kapaklarımı kaynayan suyun içinde yaklaşık beş on dakika kadar kaynatıyorum. Daha sonra suyun içerisinden çıkartıp iyice kuruluyorum ve kavanozlarıma sıkıca dolduruyorum bastırarak. Bakın bu ölçülerle yarım litrelik kavanozlara üç kavanoz turşum çıktı. Tüm biberlerimi doldurdum, hazırladım. Yaklaşık on beş dakikadır kısık ateşte kaynayan domatesim bakın biraz suyunu çekti. İçerisine bir su bardağı zeytinyağı veya sıvı yağ ekliyorum. bir su bardağı elma sirkesi ekliyorum. Bir baş sarımsağı soydum. Bakın ince ince doğradım. Onu da ekledim. Yarım çay bardağı şeker ekliyorum. Yarım çay bardağı kaya tuzu ekliyorum. Yarım çay kaşığı limon tuzu ekleyip karıştırıyorum. Tekrar kaynama noktasına gelmesini bekliyorum. Bakın kaynamaya başladı. Birkaç dal ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Kısık ateşte yaklaşık iki dakika kadar kaynatıyorum. iki dakikanın sonunda sosumu ocaktan alıyorum. Kavanozlara doldurmuş olduğum biberlerin üzerine cezve ile sosumdan döküyorum. Sosumu paylaştırıyorum üç kavanoza da eşit miktarda. Sosumu karıştırarak alıyorum her defasında. Kaşıkla biraz üzerine bastırarak sosun dibe gitmesini sağlıyorum. Daha sonra tekrar sosumu doldurmaya devam ediyorum. Evet, tüm sosumu üç kavanoza paylaştırdım. Peçeteyle kenarlarını siliyorum kavanozların. Sıcakken acele bir şekilde kapağını kapatıyorum ve kavanozumu ters çeviriyorum.
Kavanozun kapağını sıkıca kapattığınızdan emin olmalısınız. Bakın bu şekilde ters çeviriyorum ve bir gün bu şekilde bekletiyorum. Ertesi günü bakıyorum sızıntı, akıntı var mı diye. Bakın ertesi günü oldu, hiçbir sızıntı yok. E, kavanozlarım güzel vakumlanmış demektir bu. Kavanozlarımı düz bir konuma getiriyorum bu şekilde ve bu şekilde karanlık, güneş görmeyen serin bir yerde yaklaşık iki hafta boyunca saklıyorum, bekletiyorum iki hafta boyunca. iki hafta sonra servise hazır olacak turşum. Bakın iki haftanın sonunda kavanozun kapağını açıyorum. Servis tabağına alıyorum. Domatesli yağlı biber turşum servis için hazır. Kavanozu açtıktan sonra buzdolabında muhafaza etmelisiniz. Ancak kapalı olan kavanozlarımı yine karanlık, güneş görmeyen serin bir yerde saklamaya devam ediyorum. Sizlere de turşumu denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, harika bir turşu oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.